Bu değerli amaca destek olduğunuz için hepinize teşekkür ediyorum. Bugün sizlere hayati önem taşıyan bir konudan bahsetmek istiyorum. Organ bağışı. Hepimiz biliyoruz ki yaşamın en değerli varlığı sağlıktır. Sağlığımızı korumak için elimizden geleni yaparız. Peki ya bir gün tüm bu çabalarımıza rağmen sağlık sorunlarıyla karşı karşıya kalacak olursak ve tek umudumuz organ nakli olursa? İşte size çok uzağımızda olmayan bir örnekle anlatmak istiyorum. Bugün Rize'nin evladı kardeşimiz on altı yaşındaki Esir Tüfekçi'ye yirmi bir Aralık iki bin on sekiz tarihinde kalp destek cihazı takıldı ve beş buçuk yıldır kalp nakli bekliyor. Ankara Cebeci Çocuk Hastanesi'nde süren uzun soluklu tedavi süreci sonunda kullandığı kalp <clears throat> kullandığı kalp destek cihazı ve aldığı birçok ağır ilaçlar artık yeterli gelmediği için on beş gün önce bir operasyon geçirdi. Bu operasyon sonucunda hiç toparlanamadı. İdrar çıkışı yok, tansiyonu dengesiz, daha da kötüleşince önce entübe sonrasında ECMO'ya bağlandı. <clears throat> Yapılacak her şey yapıldı, tansiyonları hiçbir zaman düzelmedi. Tek yol her yol denendi. Artık Esila'nın tek çözümü acilen kalp nakli olması. Bugün bunu duyurmak için sizlerle bir aradayız. ECMO durdukça diğer organları zarar görüyor. Nakile kadar sadece yaşatıyor. Esila'nın artık vak- vakti kalmadı. Durumu çok kritik. Esila'yı yaşatmak için Esila'nın sesi olmalı, sesimizi duyurmalıyız. Organ bağışının önemini Esila'nın sözleriyle özetlemek istiyorum. Organlarınızı cennete götürmeyin. Onlara cennette değil, burada ihtiyaç var.